Merhabalar. Ee, bu videoda yeni açtığımız F B M sisteminin e, nasıl çalıştığını sizinle paylaşacağım. Ee, biliyorsunuz e, yazılımımızda bir envanter sistemi var. Ee, envanter sayfanızda e, öncelikle siz ürünlerinizi bu şekilde envanterinize giriyorsunuz. Daha sonra da buradaki size özel adrese, suite numaranıza ürünlerinizi tedarikçilerden satın alıyorsunuz. Ürünleriniz bize geldiğinde biz o ürünleri sizin stoğunuza sayıp işliyoruz ve depomuzda bir lokasyon veriyoruz. Sonrasında envanterinizdeki ürünlerden burada envanter sayfanızda seçerek F B A gönderimi oluşturabiliyorsunuz. Şimdi yeni eklenen servisimizle artık envanterinizdeki ürünlerden yine buradan F B M gönderimi de oluşturabilir hale geldiniz. Bu servisi de alabiliyorsunuz. Bu şekilde bu sayfada eğer bir ürünün stoğu varsa buradan Create F B M Shipment deyip F B M gönderimi oluşturuyoruz. Burada bu sayfaya ürünü ekliyor ve stoğunuzda kaç tane olduğunu söylüyor. Buradan kaç adet bu üründen göndermek istediğinizi seçiyorsunuz. Bir adet diyelim. Burada bir alıcı adresi girelim. Kanada'dan bir alıcı adresi olsun. Sonrasında buradan bir kargo firması seçiyoruz. Eğer krediniz, mevcut krediniz bu gönderimi yapmaya yeterliyse sonrasında burada sözleşmeyi de kabul ettikten sonra Complete Shipment deyip gönderimi tamamlıyoruz. Bu şekilde. Artık bu ürününüz depomuzdan kargolanacak statüsüne geçiyor. Hangi üründen kaç adette göndereceğimizi biz bu gönderimde görebiliyoruz. Ve e, biz artık bu ürünü aynı gün kargolayacak şekilde hazırlığını yapıyoruz ve kargo firmasına teslim ediyoruz. E, burada bu sayfada ekstra bir özellik olarak iptal etme özelliği var. Yani e, hala Waiting Fulfillment statüsündeyse gönderiminiz, e, bu gönderimi iptal edebiliyorsunuz. İptal ettiğinizde e, hem ürün e, stoğa geri envanterinize gönderiliyor hem de krediniz iade ediliyor. Burada ufak bir e, bilmeniz gereken şey, e, krediniz bir dolar eksik olarak e, kredinize iade ediliyor. Orada onun da sebebi e, bazı yaşadığımız suistimaller, e, sadece takip numarası alabilmek adına sürekli gönderim oluşturup iptal eden kullanıcılarımız olduğu için e, bu şekilde suistimallerin önüne geçmek adına E, böyle bir e, önlem aldık. Burada artık e, gönderiminiz e, için yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. E, sol menüde F B M başlığı altında burada farklı statüdeki e, siparişlerinizi takip edebilirsiniz. Şu an bu Waiting Fulfillment statüsünde. Bakın, burada bastığımızda Waiting Fulfillment listesi altında bu gönderimimiz çıkacaktır. Biz bunu kargoladığımız anda Fulfillment by Warehouse e, statüsüne geçecek e, ve kargolanmış olacak. E, orada artık e, yapacak herhangi bir şey kalmıyor. E, bu şekilde şu an Asendia ile e, İngiltere, Avustralya ve Kanada'ya gönderimlerimiz mevcut. E, FedEx ile de e, FedEx Ground'la Kanada'ya gönderimimiz mevcut. Yine FedEx Express ile e, Kanada'ya gönderimimiz mevcut. Burada ekstra ülkeler, ekstra kargo servisleri de yakında gelecek. E, şu an için e, bu şekilde bu servisi kullanmaya başlayabilirsiniz. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere.